Tek bir hedefe, yalnız Türk istiklal ve hürriyeti gayesine doğru yürüyelim.
Amerikan Başkanı Wilson, Türkiye'yi paramparça eden ve kendi adını verdiği on dört maddelik prensiplerini yazmıştı. Yazılı maddelerle Kürdistan ve Ermenistan haritaları çizen Amerikan Başkanı, Amerikan kapitalizminin temel hedefleri zayıf ülkelerin hammaddelerini ve ulusal pazarlarını açık birer kapı olarak tutmaktır. Bunun için diplomasi yolları denenecek, gerekirse zor kullanılacaktır, diyordu. Amerika, kendi düzeni için Kürdistan ve Ermenistan haritaları çizerken, İngiltere ve Fransa, Osmanlı uyruklu Ermeni ve Kürtleri ayrı bir devlet kurma yönünde kışkırtıp silahlandırıyordu.
Orta Doğu'nun göz kamaştıran zenginliği daha birinci paylaşım savaşında emperyalist devletlerin gündemindeydi ve hep öyle olacaktı. Osmanlı Sarayı, Osmanlı hükümeti ise Anadolu'nun anahtarını çoktan kapitalizme vermişti. Osmanlı yönetimi Birinci Dünya Savaşı'na girdiğinde zaten prangalarını giymişti. İşgallere karşı yükselen sesleri, nefesleri duymamak için kulaklarını sağır etmişti. Anadolu'da oluşmaya başlayan müdafaa-i hukuk kuruluşlarının itilaf devletleri tarafından pek de ciddiye alındığı yoktu. Çünkü bir otorite ve silahlı kuvvetleri olmayan bu örgütlenmenin önemli bir tehlike olmayacağı görüşündeydiler. Genelde Türk halkının kaderine razı bir görünümde olması itilaf devletlerini endişelendirmiyordu. Padişahı, halifeyi avuçlarının içinde hapsetmişlerdi. Türkleri de hapsedeceklerini sanıyorlardı. İttihat ve Terakki'nin ileri gelenleri ise yurt dışına kaçtıkları trenin ardında bırakmışlardı Anadolu'nun sesini, nefesini.
L'Orient Express part à neuf heures au quai numéro un, à destination de Skopje, Sofia, Belgrade, Zagreb, Rome.
Kaçışları bu prangaları kabullenenlere inat Anadolu diyen bir bakış vardı. İstanbul'da bulunan Mustafa Kemal ise Anadolu'ya geçmek istiyordu. Halkın kurtuluşunun yine halkla yapılacağını biliyordu. Yurt dışına kaçmak ve oradan birkaç satırlık notlarla vatan savunması yapar gibi yapmak, işgalcilerin yaptığından farksızdı. Anadolu diyordu Mustafa Kemal, Anadolu. Anadolu'da nefes alınıp verilecekti. Vatan zincirlerini Anadolu'yla kırıp atacaktı. Anadolu'nun bazı bölgelerinde işgal askerlerinin bulunmasına rağmen Anadolu gerçekte işgal edilememişti. Çünkü Birinci Dünya Savaşı'ndan galip çıkan İtilaf devletlerinin halkı da savaştan bıkkın ve yorgundu. Anadolu'nun işgali için kısmi bir seferberlik ilan ettikleri takdirde kendi ülkelerinde kendi halklarından büyük tepki göreceklerinden korkan kapitalizmin Orta Doğu'da yeni bir savaştan söz etmesi imkansızdı.
Kapitalizmin hazırladığı Serv Anlaşması'na gidiş yolunda zaten bir emperyalizm kullanılıyordu. İstediği yerleri işgal etme hakkı var, İstediği an ortalığı karıştırın dediği azınlıkları vardı ama yetmiyordu. Karadeniz'den asayişin bozulduğuna dair haberler geliyor, iki yüz İngiliz askerinin yetersiz kaldığı belirtiliyordu. İngiltere, o bölgedeki sesin susturulmasını, daha doğrusu Pontus Rum çetelerinin saldırısına karşılık veren Türklerin bastırılmasını ister, aksi halde Mondros Anlaşması'yla cezalandıracağım der. Azınlıkların yaptıkları çeteleşmeler, saldırılar karşısında suç Türklerdeydi. Hani kapitalizmin azınlıkları Türkleri yerinden, yurdundan sürüp atmak istiyordu ya, işte onlar suçsuzdu. Vatanını, toprağını savunuyordu ya Türkler, işte onun için suçlulardı. Osmanlı hükümeti Mondros Anlaşması'yla cezalandıracağım diyen emri isteğe karşı Karadeniz'de düzenin sağlanması için bir komutan göndermeye karar verir. Bu görev için Çanakkale kahramanı, İttihat ve Terakki'ye karşı olan Mustafa Kemal'i seçer. Anadolu'ya geçmek için yol arayan Mustafa Kemal için kaçırılmaz bir fırsat doğmuştur. Ve işte tam bu günlerde Anadolu kaynıyordu. Ulusal direniş başlıyor, bir millet uyanıyordu. on altı Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda Mustafa Kemal Paşa yanında Rauf Orbay ile birlikte Şişli'den yola çıktı ve Tophane rıhtımında bekleyen Bandırma vapuruna bindi. Türkiye'nin kaderini ve Batı'nın oyunlarını değiştirecek bir yolculuktu bu. Mustafa Kemal Paşa Samsun'da karaya çıktığında Osmanlı İmparatorluğu'nun sadece ve sadece adı vardı. Osmanlı İmparatorluğu Birinci Dünya Savaşı'nın başında Edirne'den Hint Okyanusu'na dek uzanan bir milyon yedi yüz on bin kilometre kare yüzölçümünde toprağa sahipti. Savaş sonrasında avuçlarının arasından kayıp giden toprak parçası bir milyon metrekareydi. Bu toprakların en verimli kısımları da Mondros Anlaşması'yla işgal edilmişti.
Çeşitli ırk, din ve dillerdeki yirmi iki milyonluk bir nüfusa sahipken, on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuz Türkiye'sinde yaklaşık sekiz milyon Türk vatandaş kalmıştı. Öyle ki savaş sırasında cepheye gönderilen telgrafçılardan oluşan memur eksikliğini kapatmak için kadın telgraf memurları yetiştirilip göreve başlatılmıştı. Savaşın ardında kalan nüfusta çoğunluğu yaşlılar, kadınlar ve çocuklar oluşturuyordu. on sekiz otuz beş yaş arasındaki erkek nüfusu neredeyse yok denecek kadar azdı. Çünkü çoğu şehit olmuştu. Mandacılığı isteyenler, padişaha, halifeye bağlılıklarını sürdürenler de vardı bu sekiz milyonluk nüfus sayımında. Birinci Dünya Savaşı'nda iki milyon sekiz yüz elli bin kişiyi silah altına toplayan elli sekiz tümenlik Osmanlı ordusu Mondros maddeleriyle dağıtılmış, üç dört tümen donatabilecek silahla otuz otuz beş bin savaşçıdan oluşan bir ordu kalıntısına izin verilmişti. Osmanlı donanmasının işe yarar birkaç savaş gemisi işgal devletlerinin denetimindeki kıyılara bağlanmıştı. Savaş yıllarında Almanların desteğiyle üç yüz uçağa ulaşan hava gücü ise zamanla erimiş, uçabilen birkaç uçağa ise işgal devletlerince el konulmuştu. Yabancı sermaye Osmanlı İmparatorluğu'nu istediği gibi sömürüp gelişsin diye satışlar yapılmıştı kapitülasyonlara. Avrupalı sermayedarlar sanayi, tarım, ticaret, bankacılık, madencilik, ulaştırma ve kamu hizmetleri alanlarında büyük yatırımlar yapmışlardı.
Hem sermaye azlığı hem de kapitülasyonların yabancılara sağladığı ayrıcalıkların yararıyla boy ölçüşemeyen Türk girişimciler ortadan çekilmek zorunda kalmışlardı. Öyle ki en önemli iş kolu olan dokumacılık hızla gerilemişti. Üretilen ipekle pamuk ihraç edilip ihraç değerinin on on beş misli fazla ödenerek iplik ve dokuma olarak ithal edilmeye başlanmıştı. Osmanlı sanayisi çok önce çağın dışında bıraktırılmıştı. Mondros öncesiydi. Demiryolları, limanlar, telgraf hatları, hava gazı ve su işletmeleri ve madenler işgal güçlerine kapitülasyonlar karşılığında kurdurulup ve ayrıcalıklar verilerek işletiliyordu. Yerli yatırımcılar kendi ülkelerinde yabancıdan daha çok yabancı kabul edilip konan ağır vergiler karşısında yatırım yapamamıştı. on işçiden fazla çalıştıran üç yüze yakın müessese vardı. Bunların yüz altmış beş ile yüz yetmişi İstanbul ve çevresinde, altmış kaderi İzmir'de, geri kalanı Bursa, Manisa, İzmit ve Adana'daydı. Ama bu yerlerde düşman işgali altındaydı. Sanayinin olmadığı bir ülkede ağır sanayiden, savaş sanayisinden söz dahi edilemezdi. Oysa Birinci Dünya Savaşı ile dünyada gelişen bir savaş sanayi vardı. Girişilecek Kurtuluş Savaşı için gerekli olan top, tüfek, cephane ve malzemenin yurt dışından sağlanması zorunluydu fakat o da para demekti. İşgallerden arta kalan topraklarda ekonomi tümüyle tarıma dayalıydı. Bu yüzden nüfusun üretim yapan azınlığı hem kendisini hem de nüfusun tüketici çoğunluğunu doyurmaktaydı. Girişilecek milli mücadelede silah altına alınacak erkeklerle üretici erkek gücü iyice azalacaktı. Çocuklar, yaşlı erkekler ve kadınlar üretimin bütün yükünü omuzlarına almak zorunda kalacaklardı. Üretimde gücünden yararlanılan at, katır, eşek ve deve gibi hayvanlardan ordu hizmetine alınanların çoğu Birinci Dünya Savaşı'nda telef olmuştu. Geri kalanlarının bir bölümü milli mücadelede yararlanılmak için alındığı takdirde üretim yapanlar hayvan gücünden de yoksun kalacak, bu durum üretimin daha da düşük olmasına neden olacaktı.
Osmanlı haritası üzerinde görülen karayolları, yüzyıllardan arta kalan eski kervan izlerinden başka bir şey değildi. Demir yolları ise daha çok yabancılar tarafından kendi çıkarlarına göre kıyılardan içerilere doğru döşendiğinden işgal edilen bölgelerde kalmakta ve işgal ordularının işine yaramaktaydı. Ulaşım yetersizliği nedeniyle ürünler büyük tüketim merkezlerine ulaştırılamıyordu. Bu yüzden Anadolu'nun bir kesiminden tarım ürünleri ihraç edilirken tüketimin yoğun olduğu kesimlere aynı tarım ürünü ithal edilmekteydi. İhraç mallarının yüzde otuz yedisini kuru üzüm, incir, susam, zeytin, zeytinyağı, palamut ve ham ipek gibi işgal altında bulunan Batı Anadolu ve Akdeniz bölgesi ürünleri teşkil ettiğinden Kurtuluş Savaşı finansmanında kullanılabilecek ihracat gelirleri son derece azalmaktaydı. Yurt dışından sağlanacak silah ve cephane için gerekli dövizler ancak işgallerden arta kalan toprakların kısır ihracat olanaklarıyla sağlanabilecekti. Yabancılara tanınan ayrıcalıklar nedeniyle Anadolu kıyılarındaki deniz ulaşımı yabancı bayraklı gemilerin tekeli altındaydı. Düşman savaş gemileri denizlere egemen olduğundan yurt dışından sağlanacak silah ve cephanenin kıyılara ulaştırılması büyük risk taşımaktaydı. Birinci Dünya Savaşı öncesinde Osmanlı'da açılan yabancı postaneler kapitülasyonlardan kısmetini alarak posta adı altında silahlarını İzmir limanından rahatlıkla içeri sokabilmişlerdi. Hani onların bize verdikleri kapitülasyonlar vardı ya, işte oydu bu silahların sorgusuz gelişindeki kırmızı pasaportu.
Savaş sonunda ekonomi ağır bir enflasyon baskısı altına girmişti. Savaş başında yüz olan tüketici fiyatlar endeksi bin iki yüz on beşe yükselmiş, bin dokuz yüz on beşte kağıt para cinsinden bir Osmanlı lirasıyla satın alınabilen bir mal, bin dokuz yüz on dokuz yılında kağıt para cinsinden dört buçuk Osmanlı lirasıyla satın alınabilir hale gelmişti. Kağıt ve altın paralar bir arada tedavülde bulunmakta, her malın fiyatı kağıt ve altın para cinsinden ayrı ayrı tespit edilmekteydi. Dış borç artmış, üç yüz üç nokta yedi milyon liraya ulaşmıştı. Dış borçların yüzde elli yedisinin alacaklıları İngiltere, Fransa ve İtalya uyruğunda bulunuyordu ve Türkiye yer yer bu devletlerin işgali altındaydı. Birinci Dünya Savaşı başında altı milyon lira olan bütçe açığı bin dokuz yüz on dokuz yılında doksan dört milyon liraya yükselmişti. Ekonomideki çöküntü ve ağır enflasyon Osmanlı'nın iflasını hızlandırmış, öyle ki bin dokuz yüz on dokuz yılı başlarında başkent İstanbul'un halkı aç kalmıştı. Telgrafçı İhsan Pere o yokluğu anılarında şöyle anlatıyor. Açlık, sefalet aldı yürüdü. Ekmek yok. Hatta cenaze için kefen yok. Adam başına iki yüz gram ekmek tepside pişiriliyor. Çünkü bildiğimiz ekmek gibi yuvarlak olmuyor. İçinde neler yok ki? Mısır koçanı, kestane kabuğu, süpürge tohumu gibi. Bizler onu almak için bile kavga, dövüş ediyoruz. Memur başına her gün bir ekmek veriliyor. Gelmeyen memurların ekmeklerini de mevcutlara bölüştürmekteyim. Müdür beni çağırttı. Böyle şey olmaz efendim. Dışarıda herkes ekmeksizlikten kırılırken har vurup harman savrulamaz. Her günkü devam defterini getirirseniz o kadar ekmek alırsınız, dedi. Halbuki zavallı telgrafçılar kendi hisselerini bile tamamıyla yemeyip artanını evlerine, çocuklarına götürmekteydiler. Aradan bir zaman geçti. Memurlar müdürün odacısını balık pazarında ekmek satarken görmüşler. Meğer müdür gelmeyenlerin ekmeklerini biriktirip çuvalla pazara yollayıp sattırırmış. Şeker yok. Kara borsada ise şeker iki buçuk kuruş. bin dokuz yüz on dokuz yılı Mayıs ayında devlet, subay ve memur aylıklarını dahi ödeyemez duruma gelmişti. Böyle bir ortamda Türklerin mücadeleye girişmesine imkansız diye bakıyordu işgalciler.
L'Orient Express part à neuf heures au quai Numéro un, à destination de
Böyle bir ortamda birileri yurt dışına kaçmayı kurtuluş yolu olarak seçmişlerdi kendilerine. İşte böyle bir ortamda Anadolu'nun sesi yükseliyordu. Halide Edip Adıvar böyle bir ortamda milletler dostumuz, hükümetler düşmanımızdır diyordu miting alanlarında. Böyle bir ortamda Anadolu'yu istemişti Mustafa Kemal.
Ali Fuat, Karabekir, Mustafa Kemal, Refet de dahil oluyor, Hüseyin Rauf. Bunlar tamamıyla aralarında şu veya bu nedenle, telsizlerle, bir takım şeylerle hep irtibat halindedirler. Bunlar şimdi artık Anadolu'da işi planlayıp, örgütleyip milli mücadelenin temel taşlarını oluşturacaklardır. Nitekim bu iş böyle başlar. Mustafa Kemal ilk toplantıyı Havza'da yapalım diye telsizle Ali Fuat'a Ankara'ya haber verir. Ve der ki siz yola çıkın, Havza'da buluşalım. Nitekim Hüseyin Rauf'la beraber Ali Fuat yola çıkacaklardır. Yalnız o arada Ankara'da Muhittin Paşa diye bir vali vardır. Bu vali İstanbul hükümeti yanlısıdır. Onu ikna etmek lazımdır. Ali Fuat der ki ben der kolordumun tümenlerini teftiş etmek için dışarı çıkarmak istiyorum. O vesileyle manevralara uğrayacağım, işte onların çalışmalarını takip edeceğim der. Böyle bir bahane ihdas ederek Hüseyin Rauf'la beraber onlar çıkarlar, Ankara'dan ayrılırlar. Kanı sırtında ve doğru giderler yola kalırlar. Fakat o sırada bir telsiz gelir Mustafa Kemal'den. Sakın Havza'da durmayın. Havza Fransız işgaline girmiştir. En sağlam bizim emin olan yer bize Amasya'dır der. Ve onun üzerine e, Hüseyin Rauf'la Ali Fuat yollarını Amasya'ya çevirirler.